Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün iki bin yirmi bir L G S'de kaç nete kaç puan gelir onunla ilgili konuşacağız. Tabii iki bin yirmi bir, iki bin yirminin netlerine bakacağız. iki bin yirmide kaç nete kaç puan gelmiş onları da analiz edeceğiz. Biz bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz. Sizler de bizi takip etmek adına arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Tabii bizi seviyorsanız ve bize değer veriyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlayalım. Sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Hani diyelim ki işte yetmiş nete şu kadar puan, seksen nete şu kadar puan, doksan nete şu kadar puan. Tabii doksan nete puanı belli de. Diyelim ki seksen nete, seksen beş nete şu kadar puan gelir diye bir şey yok. Neden yok? Çünkü diyelim ki sen o seksen beş nette diyelim ki X kişi var. X kişi var ve Y kişi. X kişi seksen net yapmış ama matematiği fullemiş, feni fullemiş ve Türkçeyi fullemiş. Ne oldu? iki, dört, altı, altmış. Diğerlerinde yaptığında yani mesela diyelim ki İnkılap ve fen, işte İnkılap ve İngilizceyi fulledi. Ama diğeri İnkılap'ı işte dini ve İngilizceyi fulledi ama matematikten yanlış yaptı. O zaman on tane yanlış yaptı. O zaman onun aldığı puanla X'in aldığı puan, yani Y'nin aldığı puanla X'in aldığı puan aynı olur mu? Hayır. O yüzden şunu söyleyemeyiz. seksen nete bu kadar puan gelir diye bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Ders ders işte önemli olan kısımlar Türkçe, matematik ve fen bilimleri kısmına baktığımızda e tabii ki bunlar bizim için değerli olacak. Bunlar bizim için önemli olacaktır. Onlardan en fazla yapmaya çalışalım. Netlerimizi oradan arttırmaya çalışalım. O şekilde düşünürsek işte o zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Öncelikle biliyoruz ki beş yüz tam puan, evet, herkesin hayali. Herkes işte beş yüz tam puan alayım hocam, birinci olayım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip hayallerimiz beş yüz tam puan. Tabii ki beş yüz tam puanı hayal edip hedefleyip kazananlar var mı? Tabii ki var. Bunlardan biri sen de olabilir misin? Kesinlikle olabilirsin. Hayalimiz beş yüz tam puan ama gerçeklerimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Welcome to ticaret mesleği.
Arkadaşlar bu beş yüz tam puanı gerçekleştirebilenler varsa bunları sizler de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi beş yüz tam puana baktığımızda bütün hepsini full yapman lazım eksiksiz bir şekilde. E zaten bu da tabii ki kolay bir iş değil, zor bir iş, emek istiyor. Senenin başından beri çalışmanız gerekiyor. İşte ne bileyim gerektiği kadar test çözmeniz, gerektiği kadar çalışmalar yapmanız gerekiyor tabii ki. E tabii biraz da altyapınızın olması gerekiyor arkadaşlar. E bunu yapmak da kolay bir iş değil ama dediğim gibi adam başta hayaline beş yüz tam puan olarak koyuyor ve gidiyor o beş yüz tam puanı alıyor. Sen de yapabilir misin? İçinizden de alanlar olacaktır arkadaşlar. Ben kesinlikle güveniyorum. E bunlar da bizlerin öğrencileriydi zaten. Ve bu şekilde sizlere zaten seneye de sizlerden de bu şekilde bilgiler alacağız. Ve sizlere bu şekilde destek olmaya devam edeceğiz. İnşallah o gönlünüzde olan beş yüz tam puanları alırsınız da e, işte istediğiniz o güzel liselere gidersiniz. Öncelikle beş yüz tam puanı inceledik. Diğer puanımız dört yüz seksen üç puanımız arkadaşlar ve genel yüzdelik dilimi sıfır virgül on sekiz. Yani sen dört yüz seksen üçü yaparsan sıfır nokta on sekiz alırsın ki hataların, bak şuradan şunu demek istiyorum aslında size arkadaşlar.
Bakın adam işte ne bileyim fen bilimlerinden yirmi yapmış, matematikten on sekiz yapmış, e, Türkçeden de on dokuz yapmış diyelim doğru sayısı. Diğerleri full zaten. Şimdi diyelim ki yirmi, otuz, kırk, elli yedi, altmış, yetmiş, seksen yedi neti var büyük ihtimalle. Aynen seksen yedi neti var. Şöyle düşünün, seksen yedi ile dört yüz seksen üç puan gelir diye bir şey yok arkadaşlar. Neden? Çünkü adam burada seksen yedi yapmış ama matematik, yani diğerlerini full yapmış. Düşün, şöyle bir düşün. Matematikten yirmi yapıp Türkçeden yirmi yapsaydı altmış. İşte İnkılap'tan on yapsaydı yetmiş, din kültüründen on yapsaydı seksen, yabancı dilden yedi yapsaydı seksen yedi. Ne yapardı? Daha az puan gelirdi. Ne? Daha fazla puan gelirdi. Özür dilerim. Daha fazla puan gelirdi. Neden? Çünkü matematik ve Türkçeyi zaten fulllemiş adam. O yüzden ben size şunu demiyorum. Arkadaşlar seksen yedi net yapın, dört yüz seksen üç alın diye bir şey yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi dersler çok önemli. O derslerin netleri çok önemli. Senin yapman gereken Türkçeyi, matematik ve fen bilimleri fulllemek. Allah'ın izniyle de bunu yapacaksınız. Ben sizlere inanıyorum. sıfır virgül on sekiz bu dilime girersen zaten istediğin genel olarak birçok liseye gireceksindir zaten. dört yüz yetmiş altı puan var. sıfır virgül otuz altı genel yüzdelik dilim var arkadaşlar. Türkçesi on yedi doğru, yanlış üç on. Matematikte süper, yirmide yirmi yapmış, çok iyi. Fen bilimlerinde on dokuzda bir yapmış. İşte İnkılap'ta dokuz, din kültüründe dokuz, yabancı dilde onda on yapmış. Şimdi öncelikle şurada baktığımızda arkadaşlar fen bilimleri kısmında o bir yanlış yapmasa belki dört yüz seksenlere çıkacaktı arkadaşımız. Ama o bir yanlış bile arkadaşlar onu bayağı bir düşürdü. dört yüz seksende de sıfır virgül işte ne bileyim yirmilere falan, yirmi işte on, on dokuzlara yirmilere falan gelirdi rahat bir şekilde. Demek istediğim şu, o bir yanlış bile bizler için çok önemli arkadaşlar. Türkçeden mesela üç yanlışı var. O yanlışları yapmasaydı, eğer boş bıraksaydı ki, e, niyeti zaten yüksek ihtimal full'e yakındı. Yani full yapmaktı. O yüzden yapmıştır büyük ihtimalle. E, oradan da dikkat hatalarından kaçan sorular oluyor bazen. O da ona denk gelmiş olabilir. İnşallah sizler bu şekilde dikkat hataları yapmayacaksınız arkadaşlar. İnşallah, e, iyi bir şekilde, e, temelinizi oturtup iyi bir şekilde bunları tek tek yapacaksınız. Ben sizlere inanıyorum. Dediğimiz gibi dört yüz yetmiş altı virgül sekiz yüz seksen, sekiz yüz seksen, sekiz bin sekiz yüz kırk yedi puan alabilmek adına matematik iyi olması lazım Türkçe. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Ortalama şunu yapmanız gerekiyor. En az fen bilimlerinden on yedi on sekiz yapman gerekiyor iyi bir liseye gidebilmek adına. Matematikten de on yedi on sekiz yapman gerekiyor. Türkçeden de on yedi on sekiz yapman gerekiyor. Hedefimiz iyi bir liseye gitmek adına bunları hedeflememiz lazım. Tabii inkılabı, din kültürü ve yabancı dili fullleyebiliriz. Tabii te, e, bu şekilde ufak tefek hatalar oluyor. Onları da idare edeceğiz artık. Yani onlarda nazarlık oluyor. Bazen dikkatinizden kaçabiliyor. O yüzden onlara da çok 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 yapacak bir şey bulamıyoruz yani. Canımız sağ olsun diyoruz. Ama bu arkadaşımız bence tam puanı alabilirmiş. E, biraz daha böyle dikkatli olabilseymiş.
Sonra dört yüz altmış altı puana bakalım. dört yüz altmış altı puanımız sıfır virgül yetmiş yedi dilimiyle arkadaşlar. Burada biraz daha Türkçeden düşürmüş. Yani sözel kısmı çok iyi olmayan bir arkadaşımızmış. Sayısalı çok iyi. Fen bilimlerinden yirmi yapmış. Matematikten on dokuza bir yapmış. O keşke o bir yanlış yapmasaymış. Daha da işte, e, güzel puanlar alırmış diye düşünüyoruz. E, dört yüz altmış altı puan bence gayet iyi. sıfır virgül yetmiş yedi ama ben şunu diyemiyorum tabii ki. iki bin yirmi birde de sen bu şekilde netler yaparsan bu kadar puan alırsın diye bir şey diyemiyorum kesinlikle. Çünkü her an her şey değişebilir. iki bin yirmide biliyorsunuz ki sayı çok fazlaydı arkadaşlar. O sayıya, e, rağmen bu şekilde puanlarda belki puanlarda değişiklik olmaz fakat yüzdelik dilimlerinde değişiklik olacaktır. Yani şimdiki dört yüz altmış altı virgül yüz elli işte ne bileyim herhangi bir küsuratlı bir sayı var karşımızda. O sıfır nokta yetmiş yediymiş. iki bin kaçtı arkadaşlar? iki bin yirmide. iki bin yirmide bu şekilde ise o zaman iki bin yirmi birde bunun yüzdelik dilimi biraz daha düşeceğini düşünüyorum. Yani yüzdelik dilimler bence biraz daha düşecektir arkadaşlar. Dediğimiz gibi güzel yine ama Türkçesi yani sözel kısmı biraz sıkıntılı olan bir arkadaşımız bu. Ee, ve fen bilimleri ve matematiği çok iyi yapmış. Burada yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Tabii ki yanlışlar, yanlışlar, yanlışlar. O yanlışları yapmayalım arkadaşlar. Ya evet, kendi yorumumuzu katıp da yani çok böyle kafamızdan yorumlar yapıp kendimiz bir şeyler katarak yaparsak hataya gidebiliyoruz. O yüzden emin değilsen bence boş bırakman senin için daha iyi olacaktır. Evet, güzel bence. Evet, inşallah sizin de bu şekilde, e, sonuçlarına bakarız arkadaşlar. Allah'ın izniyle, e, o liselere inşallah gider. dört yüz elli iki puan var. bir virgül elli altı o yüzdelik dilimi var. on sekiz doğru, iki yanlış. Türkçeden on yedi. Yani hemen hemen diğer arkadaşımızla hemen hemen aynı neredeyse. Şunu demek istiyorum, yine anlatmak istiyorum. Bu netle seksen netle bu kadar puan gelir diye bir şey yok. Yaptığın dersler çok önemli. Hangi dersten ne kadar yaptıysan o çok önemli. O yüzden ona dikkat edeceğiz. Şimdi bakalım diğer dört yüz kırk dokuz puanı var. bir virgül seksen üç almış arkadaşlar yüzdelik dilimiyle. on yedi Türkçe üç yanlış, on beş matematik üç yanlış, yirmi, yirmide yirmi yapmış fenden, inkılaptan on yapmış, din kültüründen dokuza bir, yabancı dilden on yapmış. Bence güzel bir sonuç. Evet, matematiği biraz düşürmüş. Eğer biraz daha yükseltseymiş güzel, e, iyi, yani dört yüz altmışlara falan gelirmiş diye düşünüyorum. dört yüz kırk beş var, iki virgül on dört yüzdelik dilim var. on yediye bir, on dörde sıfır, on dokuza bir, ona sıfır, ona sıfır, sekize iki. Bence bu arkadaşımız da gayet başarılı geçirmiş. Birazcık matematikten ufak düşmüş ama genel ortalama zaten Türkiye'nin genel ortalaması matematik kısmında bundan bile çok düşük. Bir üçlerde, dörtlerde, beşlerde arkadaşlar doğru sayısını düşündüğümüzde. O yüzden arkadaşımız bayağı iyi yapmış. dört yüz otuz üç puanı var. üç virgül yirmi beş arkadaşlar yüzdelik dilimle. on sekize bir, on dörde dört, on altıya üç, ona sıfır, ona sıfır, ona sıfır. Yani diğerlerini sözel kısmı neredeyse full'e yakın yapmış. Bir de Türkçeden biraz sıkıntı yaşamış. Ama işte matematik ve fenden biraz sıkıntılar yaşamış. O yanlışları yapmasaymış fena olmayacakmış aslında.
E, dört yüz yirmi altı puan alan var. üç virgül doksan sekiz yüzdelik dilime girmiş. on sekize iki, matematiği biraz düşükmüş arkadaşımızın ama genel olarak yapısı gayet iyiymiş. Ama matematikte biraz zorlanmış gibi. Diğer arkadaşımıza bakalım. dört yüz dokuz puan almış. altı virgül yirmi yedi yüzdelik dilimle. Bu arkadaşımız da matematiği, e, çok fena, yani çok iyi değilmiş aslında. Çünkü dokuz doğru, altı yanlış, beş boş bırakmış. Türkçesi fena değilmiş. Feni çok iyiymiş. Fende yirmide yirmi yapmış. İnkılap, din ve yabancı dil. Bence, e, genel ortalaması matematikte bir tık yukarıya çıksaymış güzel notlar alacakmış ama tabii ki olmamış. Hayırlısı olsun. E, belki istediği o okula, istediği liseye gitmiştir. Belki puanı yetmiştir. Evet, bu şekilde ben sizlere arkadaşlar tabii ki yine videolar çekmeye devam edeceğim. Sizlerin yanınızda olmaya devam edeceğim. Sizler de bizlere destek et, desteklemek adına yanımızda olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz sizleri çok seviyoruz. E, bizler için çok önemlisiniz. Yeniden bu şekilde bunları değerlendirmek adına bunun part ikisini de çekerim arkadaşlar. Çok isterseniz bir böyle üç bin dört bin like gelirse, e, bunun ikincisini üçüncüsünü de çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.